Da görüyoruz. Evet, e, daha fazla uzatmadan konuklarımızdan da bu konuyla ilgili bilgi almak isterim. Önce iyi akşamlar e, demek kaydıyla elbette. İyi, iyi akşamlar e, Sayın e, Çalıkuşu, iyi akşamlar Sayın Çömez.
İyi akşamlar diliyorum. Ee, yoldan bağlanıyorum Erk Bey. Ee, selam Figen Hanım. Ee, umarım sesim geliyordur size. Ee, kesinti var mı yok mu emin değilim.
Sesiniz e, gayet net geliyor. Nezaketiniz için de e, teşekkür ederiz. Yoldan, yolunuzdan alıkoyduğumuz için de özür dileriz.
Rica ederim.
Şimdi e, aslında bütün konular Türkiye'de birbiriyle ilişkili. Önce Figen Hanım'a soracağım. E, A K P iktidarının bir biçimde biz yolun sonuna geldiğini normal koşullarda görüyoruz. Yani anketler e, bunu söylüyor bize. İşte Sedat Peker'in anlattıkları var. E, pek çok e, kir ortaya saçılmış durumda ve biz geçmişe yönelik ilginç hikayeleri de öğrenirken bir yandan da e, ekonomideki kırılmalar üzerinden de artık A K P ve saray rejiminin nasıl bir yola girdiğini, nasıl bir sıkışıklık üzerinde olduğunu da görebiliyoruz. Tüm bu gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz Figen Hanım?
Evet, iyi akşamlar size de Turhan Bey, iyi akşamlar. Evet, tabii ki Sedat Peker'in tweetleri şu anda sürpriz oldu. Orada çok önemli üç adres diyerek başladı. Bir tanesini kendi detaylıca veriyor zaten, siz de anlattınız. İkincisi benim dikkatimi çekti. Benim hep peşinde koştuğum e, hakim ve savcıların tayinlerine ilişkin e, sorumlu kişiler, avukatlar, danışmanlar. Zaten çoğunu tahmin ediyoruz, biliyoruz ama Sedat Peker bir şey anlattı mı belgeleriyle ortaya koyuyor, kayıtlarıyla ortaya koyuyor ve inkar edilemez bir boyut kazanıyor. E, o yanılmamız, onların aldatıldıkları, işte terör, çeşitli terör örgütlerinin dizayn ettikleri, onların masum oldukları filan bütün o senaryolar, hikayeler çöküyor. Bizzat bu işi yürüten, başında olan kişileri Sedat Peker'in de delilleriyle biz görmüş oluyoruz. E ben çok daha önemlisi, çok daha önem verdiğim bir şey, konuşamadıklarımızı, e, konuşmamızın önünde çeşitli değişik bariyerler olan konuları da Sedat Peker sayesinde konuşuyoruz, konuşabiliyoruz. E, şimdi bunlara onlar da dahil oluyor bu, bu açıklamalarıyla. Üç ayrı bacak, birisi gene e, danışman ve medya kadrosu, birisi gene danışman ve e, yargının dizaynı çok önemli ve tabii ki e, kendi aralarındaki artık nasıl diyeyim e, ittifaklar kurduğu, işbirliği yarattığı insanlarla başlayan ittif- o işbirliği süreci diyelim, yeni işbirlikçileri diyelim. Onları da bize anlatacak. E, arınma sürecini yaşıyoruz. Yani bu ülke insanları maalesef e, böylesi bir arınma sürecini tweetlerden, paylaşımlardan öğreniyor ama iyi ki öğreniyor. İyi ki Sedat Peker bunları anlatıyor. Çünkü dediğim gibi hem içinden olan birisi olarak anlatıyor, bu yolculuğun ta en başında yer almış birisi, bu davalarda sanık olarak yargılanmış birisi olarak anlatıyor.
Ve dediğim gibi belgeleriyle, kayıtlarıyla e, ortaya koyuyor. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Değerli tweetler hepsi, paylaşımlar. E, onun arzu ettiği şekilde de onun dedikleriyle insanların ilgilenmesi bu aşamada çok önemli. Çünkü sandığın ucu göründü. Seçim yaklaşıyor. Seçim yaklaşırken büyük bir çaresiz iktidar var. Ben onu şöyle yorumluyorum. Ya ben çok çaresizim ama ben çok profesyonel bir algı operatörüyüm.
Hmm.
Evet, algı operatörüsünüz ama bitti. Yani profesyonel algı operatörü her zaman başarılı operasyonlar yapacak anlamına gelmiyor. Yapamaz artık. Bu o kadar çok bir yerden sıkıştı ki sizin e, ifadenizde her düğmeye basmaya başladı. E, şunu söyleyecekler, yumurtayı kimse yiyemiyor. Yumurta bugün kaç lira? Ben bunu hep ön- öneriyorum, anlatıyorum pardon, örnek olarak veriyorum. Yumurta kaç para? Yumurta alamayan bu insanları nasıl kandıracaksınız? Buradan başlamak gerekiyor. Derin yoksulluk, çok detaylı konuşmaya gerek yok. Hepimiz vakıfız. Derin hukuksuzluk, adaletsizlik. Adaletsizlik sadece cezaevindeki insanların yaşadığı adaletsizlik değil. Topluca hepimizin yaşadığı adaletsizlik. Yani kendi tabanına vaat ettiği, e, o dönemin mağdurları, mazlumları, muktedirleri tarafından ezilirlerken, efendim işte demokratik bir e, muhafazakar e, Türkiye Cumhuriyeti ile devam edecek, e, demokrasiyi getirecek filan filan, refah getirecek derken kendi içinde kendi zencilerini yarattı ve biz o toplumla birlikte o insanlar, hepimiz bu ülkenin insanlarıyız. A K P oy veren insanlar, hiçbirini ben ayırt ederek konuşmuyorum. Hepimiz şu anda aynı durumdayız ve on bir milyon seçmen kendisini terk etti. on bir milyon da her gün geçiyor. Benim iddiam o ki daha devam ederse yüzde on beşleri zor görecek. Bu şekilde devam ederse. Hukuksuzluk, derin yoksulluk, dış politikadaki oynaklık. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanlarımız bunun da farkında. Bir kişinin şahsi ikballeri ve çevresinin tabii birlikte şahsi ikballeri, af, e, ben yönetirim, Müslüman aleminin halifesi ben olurum diyerek seksen dört milyonu sürüklediği bu e, çirkin pazarlıklara dayalı, çok daha kötüsü birçok insanın ölümüne sebep olan bir olaydan geldik. Biz bugün tekrar e, Esad'la görüşme noktasında on aydır görüşen bir bakan olarak.
O kadar o kadar çok şey oldu ki geldiğimiz noktada hiçbir şey olmadı. Böyle de derler. Yani bu kadar karmaşadan sonra ya aynı noktaya gelmemiz de e, gerçekten çok ilginç.
Çok şey oldu, insanlar öldü.
Evet.
Milyonlarca insanlar evinden yurdundan gel, dağıldılar, sürüldüler, mülteci oldular. Denizlerde boğularak öldüler. Sınırları açarım diyerek pazarlıklara konu edildiler. Türkiye'de çok ciddi yetmezmiş gibi fay hatlarımız, bir de bu gerilime rastladık. Yani mülteci ve bizim insanlarımız arasında sürekli kaşınan, hele ki bu dönemde çok daha fazla gündeme getirilecek bu kadar derdimizin arasında bir Suriye olayı tekrar patladı. Dediğim gibi bizim kendi canlarımız yandı. Neyin uğruna? O insanlarımız öldüler. Neden öldüler? Neden o Rusya otuz üç gencimizin, insanımızın başına bomba yağdırdı? Biz gittik sınırın ötesinde başka bir devletin iç işlerine karışarak orada kentler kurduk. Kamu görevlileri atadık. Bizim insanlarımız vergileriyle oradaki kamu görevlilerinin maaşlarını ödedi. O kadar çok şey oldu ki şimdi Rusya'ya muhtaç olduğu için ilk etapta, ilk elde e, böylesi bir dönüş. Ha tabii ki bu doğru yoldur, olması gerekendir ama bunun şeffaf bir şekilde yapılması ve hukuk kuralları içinde yapılması ve tabii ki Birleşmiş Milletler gözetimi içinde yapılması gerekiyor. Asla bir devletin tek başına göndereceğiz, geri gidecekler falan. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu nasıl olacağını zaten çok güzel tarif ediyor. Oraya konuyu dağıtmamak için girmiyorum ama böyle bir sorunumuz var bu hafta.
Hı hı.
Ee, çıkan. Burada altılı masayı çok önemsiyorum ama altılı masanın artık böyle tarihsel sorumluluk yüklendiği bir seçim dönemine girerken lütfen ama lütfen çatlak hiçbir sese yer vermeden A B reçetesi, o Bilkent'te ben de vardım o salonda, okudukları reçeteye uygun olarak bu oynak dış politikaya seksen dört milyonu yeniden heba edecek bu oynaklığa izin vermeyeceklerini hep birazdan açıklamaları gerekiyor. Ki biz bununla uğraşamayız. Bizim çok daha ciddi dertlerimiz var. yüz yirmi iki bin kişinin kayıp olduğunu söyleyen bir İç, İçişleri Bakanı var. İçişleri Bakan söylüyor. Bu insanlar kimdir? Nerelere kayıp olmuş? Emevi Camii'nde namaz kılacağız derken Türk bayrağının yakıldığını görüyoruz orada. Bunun izahı nedir? Bunları ve diğer demokratik kuruluşlar ve demek diğer e, partiler hep birlikte sorgulamaları lazım ki burada yeni bir algı operasyonuna, seçime giderken yeni bir fay hattına izin vermeyeceğimizi, bu toplumun artık bunlara müsamaha göstermeyeceğini bilmeleri lazım. İçişleri Bakanı derken bir de kısacık oraya değinim. Daha anlatacağım çok şey var da Turan Bey de devam etsin. İçişleri Bakanı'ndan yeni yeni tweetler görüyoruz. Şöyle Mersin Teşkilatımızı kutluyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Peki e, savcısıyla polisiyle kaçakçılık yapan baron savcı lakabı şu bir ortaya çıkanları ne yapıyor? Onları da kutluyor mu acaba? Nasıl yapıyor o polis teşkilatı, savcı falan hepsi el ele e, büyük bir uyuşturucu şebekesi çökertiliyor.
İzmir'e gelen kokain ne oldu? Çok garip değil mi? Nasıl? Yani hem sinirden gülüyorum. İzmir'dekine kime geldiğini bulamıyoruz. Kime geldiği belli olan Osman Ali Akat'ınkinde de adres yanlış çıkıyor. Bakar mısınız siz? Yani böylesi bir hani algı operasyonu yapıyorsunuz da ama artık bitti. Kimse bunları kabul etmiyor.
Hazır hazır Ali Osman Akat demişken, evet algı operasyonu yapıyorlar.
Emniyet müdürü.
Turan Bey'e döneceğim. Ali Osman Akat, e, Akat dosyası daha fena geliyor. Onu da söyleyelim. Ali Osman Akat'la ilginç gelişmeler var. Kendisi de buradan dinlesin. Ee, Amerika'dan e, Bulgaristan'a uzanan bir trafik e, anlatacağım önümüzdeki günlerde. Bu zannetmesinler ki bu dosyalar duruyor buralarda. E, müsaadenizle Turan Bey'e dönmek istiyorum.
Tabii tabii.